Şuraya da gitti. Oradan çıktı.
Üçlü hangara mı lootlamış?
Aynen üçlü hangardan çıktı adam.
Aynen kanki, loot yok.
Ay yüzsüz vay. Oraya nasıl girdin ya?
Neyse.
2 kişi 3 kişi sağa koşturuyor bak.
Gördüm.
4 kişi 4 kişi.
Aa, benim olduğum yer mi?
Tepede abi.
Oo, tepe onları darlar.
Baygın, taş baygın, o taş baygın.
Anlamış galiba ha. Bize açık veriyor onlar.
Bak bayıltıyorlar.
Adam bug'da ya.
Ya da bakayım bir. Aynen bak açıkta duruyor ha tepedeki. Tepeye mi oynasam ya? Tepeden baygın yapabilirim.
Tepe geldi. Şuraya bir sıksam.
Hadi be.
Ersin çok agresif oynama kanka. Eksik kalmayalım.
Aynen abi. Açılamadım yani.
Çok sıkıntı tepede sıkıyor.
Ya ulan tam adama attık. Neyse ben size gelebiliyor muyum peki?
Gelirsin ya.
Okey. Ufuk oradan baksana bir.
Bunlar geri sola koşacak herhalde ha, açık vererek.
Tamamdır. Bu arada oradan bir kill çektiler.
Benim baydığımı çekmiş olabilir mi?
Büyük ihtimal. Senin kill gelmedi değil mi?
Alanı ver bakalım.
Bayılsam bile kafa yedim.
<clears throat> Bizde.
Güzel. Bir ufak şuraya göz kırpıyor.
Kardeşim bu oyun bootcamp oyunu gibi ya.
Hadi ver.
Tepe de var ya çok güzel yerde şu an.
Aynen ha. O iki bilen oradan gelmesin kardeşim ya. Orada biliniyordur kanka ya. Herhalde kimse geçmek istemez o kısımdan.
Evde birini gördüm. O evi almaları kötü oldu ya. Tepede kalsalardı keşke.
Benim bu kısım bir kastı. Sizde de öyle mi oldu? Burada.
Nerede? Info var.
Şurada ya, canı yok ha. Var ya canı yok. Onu çeksek ne güzel olurdu ya.
O bana render atar mı? Atmıyor gibi. Göster abi.
Şurada, tam şurada.
ANT'si var soldaki taşlardaki adamın.
Baygın baygın.
Ay.
Onun da headshot'ı var. Gelmedi.
Ah be, bir tane vurdum başkasına gitti. Şuraya yattı.
Beyler baygın adam.
Abi öldü o baygın. Çektiler.
Öldü mü? Aa süper süper.
Ben bir tane vurdum gelmedi. Bize gelmedi.
Ulan alttan vurdular ha. Şurası dolu demek ki. Geliyor. Sizde mi? Hadi be.
Verdin.
Kanka korkuyorum bu alanda.
Hadi be. Bir kere be. Bizde oy.
Oy! Hadi bakayım.
Ama bunu yapmayacaktın.
Bunu yapmayacaktın.
Kanka.
Heh, ben yerimi iyi.
O ev alanda değil mi?
Evet, aynen.
O ev alanda. Tamam, sıkıntı yok.
Bu çıkmaz.
Oradan kimse gelmeyecek.
Evet evet gelmeyecek.
Üçlü hangar gelecek beyler. Üçlü hangarı tutmamız gerekiyor. Yunus, senin olduğun yer çok kritik Yunus.
Ufuk orada şu an üçlük attı.
Kill çekebilirsin kardeşim oradan.
En az 5.
Ben üçlü hangar tarafına doğru. Ersin orayı sal bence kanka.
Emin misin?
Eminim oradan gelmez kimse. Niye gelsin ki?
Bence de. Ufuk! Aa geliyor.
Yok kanki mermi aldım.
Geliyor. Memo geldi.
Adam mı rushlıyor?
Soldan gelecek mi bak? Soldan.
Aynen. Kanka içeri giriyorlar.
Evet.
Memo.
Aynen içeri giriliyor. C'deyim.
C'nin diğer kapısını görüyorum ben burada.
Ben burayı saldım. Mecburi saldım. Kanka var ya adamları da taradılar ya. Ah be.
Abi karşı gelecek ya. 2-3 kişi böyle görüyorum ben.
C'yi iyi tutmamız gerekiyor.
Köşeye bir bomba.
Kanki onlar 3 kişi olabilir ha bu arada. Bir tane mi? Bir baygın mı verdin? Memo dikkat.
Ya hayır ya. Bir baygın aynen.
Kanka C'ye geliyorum ben. Lan Memo tutmaya <laughs> gerek yok dedin, adamlar bastı ya. Dayak yiyeceksin ya. <laughs>
İstemiş şunu sol tepe koşacak.
Memo C'ye ben de geliyorum.
Abi şurası karışık. Görebiliyorsan Yunus iyi olur.
Tamam Yunus o sonda ya. O arada kalanların sonuncusuydu büyük ihtimal.
Bastılar da.
Buradan koşacak gibi.
Aşağı koşmak zorundalar bir tık sanki.
Birazcık alanda gibi. Önü de. Aynen taşa geçiyor. Yunus.
Alan bizde.
Hangarda da alan.
Hangar da alanda. Beyler.
Hangara ev kafa atacak kanka. Evdekiler
Bu nasıl bak ya?
Beyler.
hangara gitmek zorunda.
Alanı tutalım beyler. Beraber bir oynayalım mı? C çok iyi şu an. Yunus şu önü alman lazım Yunus.
Benim yerim iyi şu an.
Senin neredesin?
Kanka.
Turuncudasın. Yunus öne alman lazım ama.
Bak.
Haberin olsun.
Yok, şuradan bir fake atılıyor.
Sıkıntı yok.
Alan dışı orası.
Ben buraya salayım mı abi? Bulunduğum yeri.
Bence salma.
Alan 30 metre.
En son gelirsin.
Okey.
O adamları geçirmem lazım benim ya.
Yunus birini vurdu o. Alan dışı koşacak ya. Arka.
Aynen Yunus çok iyisin. Yunus hangar dolu. Haberin olsun.
Aa sislemiş lan. Ufuk senin taraf geliyor.
Sağ taraf göremedim abi. Sola vurdum da düşmedi ya. Sol içeri girdi bu arada. Sızdı.
Tamam.
Adamı gördüm sağda.
Kanka sen o hangara bakarsın.
Yakında mı sol?
Şurada bak. Şuradan gelecek. Baksana.
Bakıyorum.
Sağa girdi ya.
Hadi kardeşim.
Headshot body yedi de düşmedi.
Direkt mi bitti?
Baygınmış.
Aa.
Aynen direkt bir. Yo yo baygınmış o.
Birini gördüm. Alan Yunus'ta. Ha Yunus'a geçsek mi direkt yoksa? 30 saniye çünkü.
Geçmemiz lazım aslında aynen. Soldan baygın mı yaptınız beyler?
Ha.
İçeride, içeride hangar. Hangar.
Helal lan Yunus, ne yapıyorsun? Oy
Tepe bende
Çok çok.
Yunus nereye aldın?
ya. Tepe tepe.
Memo iyi misin?
Ben iyiyim kanka.
Tutsana beni kanka. Beni alsana direkt.
Memo'yu alsana, acil gitmemiz lazım. Kim bayıldı ha, Ufuk mu?
Al al.
Kanka alsana.
Alıyorum, gidin.
Kulübede.
Zamanımız kalmadı çünkü.
Aa yanım geldi, yanım geldi.
Sol koşacak. Sol çok kalabalık.
Beni basacaklar ha.
Harbi mi?
Aa Mehmet abi orası.
Aynen adamlar burada.
Bombaladım.
Alandalar.
Tepe 3 kişi geliyor. Bir baygın.
Ersin sol var, sol var, sol var.
Arkamız geliyor. Arkamız geliyor. Arkadaşlar.
Alt da var, alt da var Ersin. Ersin alt da var.
Tamam.
Memo arkanda dikkat et.
Ben Molotov var.
Al. Sol adam tuttu.
Gel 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 gel.
Abi sol koşuyor. İki kaldı.
Burada burada bu.
Molotov var. Yukarıda mı?
Hepsi orada mı iki?
Bu öldü, bu öldü. Bir kaldı.
Al.
Bir kaldı.
Bir kaldı. Şurası sisliydi. Şurası sisliydi.
Orada ağacın birinin arkasındadır kesin.
Support kaldım.
Tamam.
En arka aç. En arka. Şurası.
Tamam ben de.
İki body yedi.
Koşuyorum ben üstüne, supportlasana.
Beklesene, bekle. Kitleyim, kitleyim. Kitleydim.
Support'ta alan dışı, alan dışı.
Supportluyorum.
Alan dışı.
Supportluyorum.
Helal.
Tamam. 6 kill.
Yunus 6 kill.
Hadi Yunus. Vur Yunus yete.
O 1 Fury.
11.
9 11 kill.
Bir win daha mı yazıyoruz hanemize?
Bir win daha.
Gazi ekibi arka taraftan Scarface'te içeriye doğru girmeye çalışıyorlar.
Abi adam gezmesin ya.
Starik GG'nin atışları var. Karşı tarafta bir kişiyi düşürmeyi başardı ve kilanesine yazdırdı. Starik GG Kaos Gazi'yi çekmeyi başardı.
Ha bunu Ufuk, Yunus alıyor bunu da.
Fury ekibi hala bootcamp'te.
Ekran şey ekranı var abi.
Tansiyon yükseliyor.
Aa vermedim mi? Aa
PUBG.
Loot atışlarını gerçekleştiriyor o tarafa doğru, EB ekibine doğru.
pardon.
Tamam, orada görebilecek mi?
Verdim. Bu arada onun da kalitesi. Ya bir dakika veremedim.
FRGZ'nin olduğu konuma doğru atışlarını gerçekleştiriyor ama bir bug olabilir orada. Önünde bir yamaç olabilir.
Verdim.
Evet, dediğim gibi bir yamaç var. PUBG Mobile'ın sıkça rastladığımız olaylarından bir tanesine denk geldik.
Hadi bakalım.
EB ekibi sağ taraftan alana doğru girmek isteyecek. Kaos Mezarcı hala hayatta tek başına. 12.liğe kadar getirdi takımını. Erken veda etti takım arkadaşları. Şu an alanın sınırında bekliyor. Vek ekibi orada baygın. Oyuncular yerlerini aldı. Türk ekibi İlhan sanırım erken veda etti ekibine. Şu an Dragon arka tarafta Pex ekibini gözetliyor.
Memo tepe tehlikeli miymiş? Bence tehlikeliydi ya.
Aynen kanka işte bak şans mesela tepeye verseydi biz yıkılırdık.
Huh.
Evet, Dragon gördü. Pex takımına doğru atışlarını gerçekleştirdi ama düşürmeyi başaramadı. Arka taraftan IG ekibinden bir oyuncu geldi. Dragon'u çekmeyi başardı. Meli orada bir baygın verdi. Şivas da burada. Meli ile birlikte ön tarafa doğru oynuyorlar. Bir sis atılıyor Melih tarafından aşağı doğru. Artık alana da girmeleri lazım. Türk ekibi ilerliyor.
Ve de bayağı bir bu kaldı ama kanka.
Alana girmek için ellerinden geleni yapıyor.
Sis olsa şurada bayağı bir yaşanılabilir bir yer.
10 takım kaldı. Arka tarafta Dragon'u düşüren oyuncu mu? Hayır. Doğu ekibi geldi bu tarafa doğru. Bakalım nasıl bir fight izleyeceğiz. Nasıl karşılayacaklar onları? Ben de merakla bekliyorum. Bir bomba çıktı oradan.
Rus Bural'ın hepsini aldı herhalde.
Doğu ekibi bombalarını atıyor.
O karşıdaki üçü de bende ya.
Şivas yere yattı. CEO'yu gördü. CEO'yu düşüremedi. Şimdi düşürmeyi başardı derken Pex ekibi geriye dönüp Meli almayı başardı. Orada da
Ufuk ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
fightlar iyice kızıştı.
Uçarak mı vurdun lan adamı?
Ya o bug'a girmiş ya.
Türk ekibi erken veda etmiş oldu. Sıralamayı oynayan bir ekipti. XL chatine doğru bombalar atılıyor. Sol taraftan bir atış geldi Tuncay tarafından.
Ay Ufuk çok kötü yerde düşmüşsün.
Joben düştü.
Ya bitiremedi de onu atsam ölür de.
Joben'in kilini çekmeye çalışıyor Tuncay.
Şey yapacak.
Tepe nasıl vurmuşmuş seni ya?
Kendisini içeriye doğru, merdivene doğru atmayı başardı.
Tepe tarafları falan.
Bakalım takım arkadaşları Fury ekibinin
Aynen.
Çok tehlikeli kardeş.
Joben oyuncusunu kurtarabilecek mi? Ersin Yekin bu tarafa doğru geldi.
Tehlike biz.
Joben'i kaldırıyor.
Bak kutu kutu geziyorum.
Buraya gelecek bir bomba tehlikeli olabilir.
Ufuğa bak.
<laughs> Harbiden ha. Ufuk.
EB orada.
Aynı maçta mıydık Ufuk'la?
Malbaros Tuncay'ı düşürdü arka taraftan. HB Frigis burada boost'unu basıyor. Arka tarafta Excel'i Çetin'e doğru dönüyorum.
Ufuk az daha bayılıyordun la. Molotof'un olduğu yerde adam vardı.
Arabasının dibine yattı, arabasını aldı.
Kim attı o
Oğlum biliyorum, gördüm molotofu.
Tekrar indi.
molotofu?
Ben atmadım.
Tekrar bindi. Ve şu an kendisini
O atmış olabilir mi?
Bilmiyorum.
alana doğru atacak sanırım. Tepe dolu, sol dolu, her yer dolu. Çetin ne yapacağını şaşırdı. Bayağı bir hasar aldı.
Harbiden.
Oradan Yunus onu düşürdü.
Yunus çek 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 çek.
Bakalım killini kim çekecek?
Yunus çek.
X'leri Çetin'in killini kim alacak?
Yunus mu? Yunus aldı mı bilmiyorum.
Sanırım Fury Yunus. Çetin'in killini almayı başardı. Ben mi öyle gördüm tam bilmiyorum ama kan gövdeyi götürüyor.
Yok, alamamış. Hı, yok. Görünmüyor.
Bootcamp yıkılıyor.
Ha, almış almış.
Bootcamp arabama günü. Kaos Mezarcı da oradan alana girmeye çalışıyor. Yunus burada atışlarını gerçekleştiriyor.
Kanka tepemizdeki ekip de oraya gelmiş.
Ersin Yekin evet alanı düşürmeyi başardı. Silah sesleri yükselmeye başlıyor. Tansiyon yükseldi. 4 takım kaldı. 3 takım veda edecek. 3 takım kaldı.
Yunus nasıl görmüyorsun ya?
Atışlarını gerçekleştirdi.
Otlara sıkıyor abi ya.
Flexible Frigiz'i düşürmeyi başardı EB ekibinden. Kaos Mezarcı buraya geldi ama takımın üçüncü yapmayı başardı kaptan. Mezarcı buraya kadar getirdi. 3 oyuncusu erken veda etmişti. Ama üçüncülüğü getirmeyi başardı. Fury ekibi Erangel'de olduğu gibi bire yakın takım olma hüviyetini koruyorlar derken EB ekibinden pardon Uz Pro ekibinden bot oradan atışlarını gerçekleştiriyor.
Ha Yunus <laughs> nereye bomba attın? <laughs>
Bombacı.
Bootcamp'e kapattı alan. Fury ekibi Erangel'da aldığı win'i alabilecek mi dedik ve zor olanı başaramadı. Fury ekibi ikinci win'ini almayı başardı.